Derbi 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 derbi.
Son karardan hepinize merhabalar. Fırat Aydınus'la birlikte karşınızdayız. Trendyol Süper Lig'de yirmi üçüncü hafta sona erdi. Oldukça heyecan verici mücadelede Galatasaray evinde Gaziantep Futbol Kulübü'nü iki bir mağlup etmeyi başardı. Arda Kızıldağ'ın golüyle yirmi dokuzda Gaziantep Futbol Kulübü bir sıfır öne geçerken yetmiş ikide Wilfried Zaha ve seksen dokuzuncu dakikada Barış Alper Yılmaz'ın şık golleriyle Galatasaray maçı çevirmeyi başardı ve sahadan iki birlik galibiyetle ayrıldı ve zirvede Fenerbahçe ile puanını bir kez daha eşitledi. İki takım da altmış puana ulaştı. Hocam bir maç değerlendirmesi, süremiz bugün oldukça kısıtlı, sonrasında hemen pozisyonlara geçelim.
Tamam. Maçı o zaman şöyle değerlendireyim. Farz et sen maçı seyretmedin. Yayına yetiştin, uçaktan indin, maçı da seyredemedin. Ben de sana dedim ki Galatasaray ile Gaziantep dedim. Maçı yaptı. Galatasaray'ın istatistikleri şu dedim. altmış beş kere ceza sahası içerisinde topla buluşmuş dedim. otuz üç tane şut atmış dedim. kırk beş orta yapmış. beş tane direkten dönmüş. on üç korner atmış. üç nokta on sekiz gol beklentisi. Sonuç ne dedim?
Galatasaray farklı kazanmıştır.
İşte e, Galatasaray istatistiklerde rekor kırıyor. Ceza sahasına girme, şut, korner ama skor bu. Açıkçası bugün ben hani futboldan ziyade e, böyle hani squash deniyor değil mi?
Evet.
Bir o vuruyor, bir dönen duvardan dönen topa bir e, raketle öbürkü raket, bir o vuruyor, bir o vuruyor. Yani ısı haritasına bakılsa ceza sahası içerisi ilk yarı solda, ikinci yarı sağdaki ceza sahasının harareti daha fazla gözükür o ısı haritasından. Yani buradaki aslında veriler e, bazı şeyleri gösteriyor üstünlük anlamında ama işte skor anlamında hep diyorum son üç dört haftadır oyunun dalgalı olması, e, o baskılı hal olması vesaire vesaire ama ilk yarıdaki gibi skora yansıması her iki takım şampiyonluk adayı her iki takım içinde e, bu skorlar e, artık normal olarak karşılanacak. Yani o dörtler beşler e, olmayacak e, ve son nefeste Barış'ın e, vuruşu, güzel vuruşuyla e, Galatasaray bu haftayı üç puanla kapatıp yarışta puan puana devam etti.
Barış Alper Yılmaz bütün mevkileri oynamadığı, oynaması yetmiyormuş gibi hocam. Ya bir de sıra dışı golle seksen dokuzuncu dakikada üç puanı getirdi. Çok çok özel bir hikayeyi de kendi adına yazıyor sanki.
Evet. Yani neticede baktığımızda şimdi sen belki puan cetvelini getireceksin. Dikkatimi çekti. Puan cetvelinde birinci ile ikincinin puan toplamını bu ligimizde ancak üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncının puan toplamı geçebiliyor.
Uçurumu fark ettirmek Bak, uçurumu fark ettirmek için söylüyorum evet.
yüz yirmi puan.
Ligde. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncının puanlarını topla, bir ve ikinin puan toplamını ancak geçebiliyorlar.
Pozisyonlara geçelim hocam.
Geçelim.
Ee, çok da pozisyonumuz var hemen.
Sen genelde getirirsin de ben de şaşırdım şimdi.
<laughs> Evet hocam, süremiz dar diye getirmedim o yüzden ama olsun, bu da sizden olsun hocam.
Ben söyleyeyim. <laughs> Hadi öyle olsun.
Üçüncü dakika Ertuğrul Barış Alper'e bir e, müdahalesi.
Bu üçüncü dakika olduğu için uyarıyı kabul ederim ama pozisyon kendi özelinde bir sarı kart, sarı kart değerlendirmesi daha iyi olurdu. Ama maçın başında bu ve buna benzer şeylerde sert uyarılar, uyarılar da hakemlik yönetimi ve management tarafından U E F A'nın da kabul ettiği bir şey. Ama pozisyon kendi özünde sarı kart.
Arda kardeşler maçın hakemi, belirteyim, VAR'da da Mustafa Öğretmenoğlu vardı sevgili seyirciler. on altıncı dakika Nita Kerem pozisyonunda Kerem Aktürkoğlu penaltı bekledi.
Devam. E, net bir şekilde e, topa zaten kaleci iki eli alıyor. Aldıktan sonra Kerem'in sol ayağıyla topa vurması var. Bu pozisyonu devam ettirmek doğru. Hatta hatta yani topa sahip olduğuna inanıyorsan kalecinin o iki eliyle birden kavradığına, sonraki yapılan müdahale faul olarak nitelendirilebilir.
Peki Berkan pası verdikten sonra e, yerde kaldı hocam.
Bu pozisyon ilginç.
Burada da bir penaltı beklentisi oluştu.
Burada futbolcu ayaklarıyla kayıyor. Bak dün Livakovic'in o zamanlama hatası ve devam ettirmesi, o ayaklarıyla kayıp devam ettirmesi. Burada futbolcu ayaklarını kayıp kendini kontrol altına alıyor. Ayaklarını çekiyor. Çektikten sonra ayak kalkıyor ama Berkan'la kendisi arasındaki mesafede Berkan atlamaktan ziyade sırt kısmına kendisi teması yaparak bu müdahaleyi alıyor. Devam ettirmesi doğru. Ama mesela ayak kısmı var ya, o kalkan ayağını oradan geçmeye çalışsa Berkan, atlamak istese o ayağın kalkması başka bir yorum gerektirdi.
Hı hı.
Burada hem kayan futbolcunun hem Berkan arasındaki mesafe, Berkan adımını atıp oraya kendi takıp müdahaleyi alıp e, kendisini e, bırakmış oluyor. Yani bıraktı demeyeyim de yani penaltılık bir durum yok burada.
Peki Arda Kızıldağ'la attığı gol Gaziantep Futbol Kulübü'nün bir sıfır öne geçti Gaziantep Futbol Kulübü.
Bunu da aldık. E, neticede şu var. E, Galatasaraylı futbolcuyla Antepli futbolcu top oyuna girdikten sonra her ikisi de birbirini çekiyor. Her ikisi de mücadele içerisinde. Burada herhangi birinin herhangi birinin salt olarak faul yaptı diyeceğimiz bir durum yok.
Gol Nizami.
Evet.
Peki bir sonraki pozisyon otuz birinci dakika Ertuğrul Icardi mücadelesi var. Burada korneri kullandı Galatasaray.
Ya bu enteresan bir pozisyon Müjdat. Ee, şöyle ki hani burada ilk Ertuğrul bir formadan önce tutuyor top oyuna girdikten sonra. Sonra sağ elini koyuyor, sonra sol elini koyuyor ve yükseliyor yerdeyken. Şimdi Premier Lig tadında bir maç seyretsek, hani ki Premier Lig'de bunlar normal, hatta ne hücum faul ne savunma faulü çalıyor. Şimdi ben yani e, bir de Icardi'nin burada e, yükselemiyor ama Icardi de bir kabullenmişlik <clears throat> ve mücadeleye girmiyor. Ama şeklen baktığımızda Ertuğrul'un bu iki elini birden koyup yükselmesi, bak yükseldikten sonraki iki elini koymasından bahsetmiyorum. İki elini birden koyup yükselmesinde mesela Arda kardeşler <clears throat> penaltıyı eğer verse V A R karışamazdı.
Siz hangisine daha yakınsınız diye sorsam.
Ben yorumumu yaptım.
Peki o zaman. Draguş Torreira mücadelesi. Burada sarı kart çıktı.
Doğru kart.
Doğru kart. Ee, yine otuz altıncı dakika. Yine Draguş.
Ee, burada ikinci sarı kart beklentisi içine girdi. Bu ikinci sarı kartlık bir müdahale değil.
Davinson Arda mücadelesi hocam. Bu pozisyonda bir elle oynama var mı?
Burada el e, oynama var. Bu e, beklentisi var. Bekledi zaten. VAR'ı da inceledi. Burada kafasından sıkıyor Arda'nın. Oyunu devam ettirmesi doğru.
Peki Furkan Soyalp'in topsuz alanda Mertens'e yaptığı hareket.
Buradaki uygulaması mükemmel Arda kardeşlerin. Oyunu oynattı. Ortalandıktan sonra avantaj kaybolunca zaten burada her halükarda o top oyun dışına çıktığında Furkan'ın yaptığı hareket sarı kartlık bir kere o cepte. O avantaj kaybolunca da faulü verip sarı kartı vermesi doğruydu.
Peki kırk ikinci dakika hocam. Enteresan bir an maçta Kerem Demirbay'ın friki.
Şimdi bak burada iki şeyde eleştireceğim Arda'yı. Birincisi bu. Burada Allah korudu. Bak çünkü bu pozisyonun akabinde hemen iki üç saniye sonra Torreira golü kaçırdı. Kerem burada topa vuruyor. Bak vuruyor topa. Top direkten dönüyor. Savunma oyuncusu kafayı uzatıyor ama oynayamıyor ve aynı topa vuran Kerem aynı topla ikinci kez oynuyor. En direkt serbest vuruş. Fakat oynatıyor. Torreira golü pozisyona giriyor. Gol olsa VAR'dan çözülecek. Sana neyi hatırlattı bu?
Villarreal Rennes maçı.
Heh.
Ekranlara getirelim. Videosu var.
Lütfen.
Atilla Karaoğlan yönetmişti. VAR'da da İtalyan Irrati vardı. Burada friki kullandı Rennes takımı. Dönen top çok benziyor hocam.
Bak o da ayağını sallıyor, dokunamıyor. Bak döndü. Aynen bak birkaç saniye sonra ortalanıyor ki Torreira'nın pozisyonu daha kısa. Bak hop gol oluyor.
Aynı Torreira'nın şutu yaptığı yer de çok benziyor.
Şut yaptığı yerde golü de veriyor. Bu VAR'dan dönüp endirekt oluyor.
Evet.
Bu yüzden Çok ee, şey yaptı Atilla Karaoğlan'ın biraz canı sıkkın bu konuda. Çünkü UEFA bu pozisyona göre bir değerlendirme yaptı. Şimdi burada da bir FIFA hakemi olarak bunu bir, ya sen kaçırmayacaksın ya da ekibin gerek VAR'dan olsun, gerek dördüncü, gerek yardımcı burada sana bu uyarıyı verecek. Ya çok kısa bir zamanda bu Atilla'yı örnek vererek Merkez Hakem Kurulu size eğitim paketi yolladı. Bak eğitim paketi neymiş?
Ekranlara getirelim o grafiğimizi. Evet. Grafik ekranda hocam.
Fotoğrafları hatta e, rica etmiştim Atilla'nın maçından.
Fotoğraflar, e, evet video var diyor hocam, fotoğrafları yetiştiremedi arkadaşlarımız.
Tamam, yani bunu göndermiş eğitim olarak M H K ve Atilla'nın o maçından koymuş.
Aha.
O kadar bir benzerlik taşıyor ki sonrasında da pozisyon burada, orada gol oluyor, burada da olmak üzereydi.
Hatta aynı yerden vurmuş Torreira'da o golün olduğu pozisyonda.
Aynen. Yani bak her, yorumdur, penaltı verilir, verilmez oyna. Ama bu pozisyon bir hakem için kural hatası olurdu. VAR'dan dönerdi ama kural hatasına girerdi. VAR olmasa diyelim.
Ve zaten bu şekilde de e,
Yani bu önemli pozisyon.
izah edilmiş. Tam da o öneri, yani uyarılan pozisyon başına geldi Arda Hoca'nın. Sorescu'nun Mertens'e faul hocam, sarı kart gördü burada Sorescu. Çizgide topla buluştu Mertens.
Bu doğru bir sarı kart.
Burada Sorescu çekti kendisini. Peki Berkan Kutlu'nun Arda'ya faulü hocam, kırk beş artı iki. Berkan da bu pozisyonda sarı kart gördü.
Evet, ayağına basıyor. Doğru bir kart.
Doğru bir kart. Zaha Sorescu mücadelesi ikinci yarıdayız hocam. elli dördüncü dakika. Bu da Galatasaray adına penaltı beklentisinin oluştuğu bir pozisyondu.
Ya burada şöyle bir durum var. Birincisi zaten hani bak futbolcu kendi oynuyor. Bir futbolcu mesela bir topu uzaklaştırırken eline gelse devam. Futbolcu kendi oynuyor. İkincisi futbolcu oynarken gayri ihtiyari o elini destek eli için koymak amacıyla tam eğilirken o top geliyor. Yani elin topa gittiği değil, o destek eli olarak kullanmak üzere farkında değil, o ele kendi oynadığı top geliyor. Devam kararı doğru burada.
Devam kararı doğru. Peki Icardi'nin attığı gol offside nedeniyle geçerlilik kazanmadı, ağları bulan vuruşu. Burada Galatasaray atağı sağ kanattan şekillendi. Ara pasında Icardi hareketlendi.
Yani bu çok şey yarı otomatik offside olduğu e, sürece çok buna yorum yapmaya gerek yok. Simülasyon bize e, net gösteriyor.
Çok da çabuk zaten karar verildi. Jevtovic'in Mertens'e hocam, bugün Mertens hep kartlık fauller E, sert fauller yapıldı. Burada da
Burada da avantaja bıraktıktan sonra bu ayak basmayı kart verdi. Doğru bir kart.
doğru bir kart. Icardi Uğur mücadelesinde Icardi'nin bir beklentisi vardı hocam.
Bu Icardi'nin bir beklentisi oldu sadece. Ee, burada herhangi bir müdahale penaltıyı gerektirecek bir e, durum söz konusu değil. Devam kararı doğru.
Peki hocam, Arda'ya doksan artı bir yaptığı faul sonrası topa vurmasından dolayı bir kart çıktı.
Doğru bir karttı o da. Arda'nın protesto amacıyla topa vurması akabinde verdiği kart doğruydu.
Peki yine Icardi'nin doksan artı beşte fileleri bulan bir topu var.
Orada da bir önceki pozisyonda Halil'in offside olması golün iptaline neden oldu. Bu da doğru bir karar. Zaten yarı otomatikte net olarak simülasyonda gösterdi ki şimdi ikinci, bak her maçtan bu oluyor söylüyorum.
Sizin son haftalarda çok vurguladığınız bir konu bu.
Bak şimdi bir tek bu şu ana kadar verilen kararlar, yani gerçekten kartlar, faullü fenerler, bu maçın atmosferi, dediğim gibi maç öyle bir sıkıştı. Hı hı. Tek tarafa e, var olan var olan gri pozisyonlar, yorumlar gerçekten çok güzel bence maç yönetti Arda kardeşler. Gerçekten yönetti. Yani bana göre kariyerindeki en güzel maçlarından bir tanesini yönetti. Ama bir, o direkten dönen topa aynı kişinin ikinci kez topa dokunmasına kayıtsız kalmak ve bu yani çok büyük bir hata aslında. Yani eğer gol olsaydı zaten bu başarısını alır götürür, o konuda konuşurduk. Programı o konuda yapardık. Şansı yanındaydı. Allah yardımcı ol, yardımcı oldu. Ha ikincisi, ya arkadaşlar geçen hafta, hafta arası, bu hafta ya Allah aşkına şu uzatmaları veriyorsanız şu uzatmaları e, layıkıyla oynatın. Şimdi beş dakika uzatma verdi. doksan kırk beşte bir e, Arda'ya biraz önce söylediğimiz sarı kartı gösteriyor. bir dakika üç saniye sonra oyun başlıyor. doksan bir kırk sekizde. Sonra doksan iki elli altı, doksan dört sıfır üç olmak üzere, yani bir dakika yedi saniyede bu iptal edilen golün iptali ve sonrası başlaması, yani iki dakika on saniye, neredeyse iki buçuk dakika, beş dakikanın iki buçuk dakikası oyun durmuş. doksan artı beş on ikinci saniyede oyun bitiriyor. Yani bunlara hangi takım olursa olsun, hangi maç olursa olsun lütfen dikkat edin. Bunlar gerçekten bak yarın öbür gün problem olacak, başınıza iş açacak ve her maçta bu sorun var aslında, gözden kaçıyor.
Evet hocam, değerlendirmemizi yaptık. Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesi.
Bir de bugün Trabzon maçında iki tane e, spesifik bir pozisyonumuz var. Biri penaltı, e, vücudunu genişletiyor, doğru bir penaltı. İkincisi Kasımpaşa'nın attığı golde top dışarı çıkıyor mu, çıktı mı, tamamen çıkmadı mı muallakta. Şimdi sosyal e, görüntülerde, e, platformdaki görüntülerde çıktı gibi gözüküyor. Biz tabii Galatasaray maçına odaklanırken onu gözden kaçırmış olabiliriz. O da kritik bir pozisyon. E, ona bir bakacağız. Olmazsa sonra konuşuruz ama e, yani çok şey kritik bir pozisyon o. Çıkmış gibi gözüküyor.
Peki. Ağzınıza sağlık hocam. Teşekkür ediyoruz yorumlarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, son kararı böylelikle noktalıyoruz. Yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize mutlu günler diliyorum efendim. Hoşçakalınız.
Derbi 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 derbi.